Arkadaşlar merhaba, ben Murat Boyraz. Yeni bir Illustrator ipucu videosuyla tekrar karşınızdayım. Bu videomuzda size Illustrator'da tam 5 tane ipucu göstereceğim arkadaşlar. Hayatınızı kolaylaştıracağına eminim. Ben çok tasarımlarımda bunları kullanıyorum, faydalanıyorum. Sizin de faydalanmanızı istiyorum. Daha pratik ve daha profesyonel işler çıkartıyorsunuz, emin olun. Çok çok işinize yarayacak bilgiler bunlar. Onun için videoyu sonuna kadar mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Hiçbir şeyi kaçırmanızı istemiyorum arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Lisanslı ürün kullanan arkadaşlarımız bu konuda çok rahatlar. Neden? Çünkü Creative Cloud biz gece uyurken, ki benim hiç uyuduğuma denk gelmedi fakat sürekli güncellemeler yapıyor. Yani nasıl Android telefonlarınız, iOS telefonlarınız güncelleme yapıyorsa Creative Cloud da aynı şekilde programları güncelliyor. Ve bu güncellemelerden bazı arkadaşlarımız yoğun iş temposundan dolayı, bazı arkadaşlarımız da öğrenci ise yoğun derslerinden dolayı bunları incelemeye çok vakit bulamıyor. Ben bu sebeple bu videoyu çekmek istedim ve hepinizin bundan faydalanmasını istedim arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan ilk olarak yapmamız gereken kısa yolumuzu size göstermek istiyorum. Kopyalama ve çoğaltma işlemi arkadaşlar. Küçük bir karem var benim burada. Bu kareyi aldım. Daha önceden bu kareyi yatayda veya dikeyde hizalı bir şekilde çoğaltmak için ne yapıyorduk arkadaşlar? Hepiniz biliyorsunuzdur ama bilmeyen arkadaşlarımız için söyleyeyim. Kısaca göstereceğim. Transform'dan move diyorduk. Yatayda çoğaltmak istiyorsak, yatayda ne kadar çoğaltacaksak bunun ölçüsünü veriyorduk. Daha sonradan kopyalıyorduk ve Command D ile bunu devam ettiriyorduk arkadaşlar. Şimdi bunun çok daha pratik bir halini göstereceğim size. Tekrar küçük karemize şöyle yapalım, biraz daha küçültelim. Kareme tıkladım. Options tuşuyla basarak ve Shift ile sağ tarafa doğru çektim. Daha sonra bu çektiğimin üzerinde Command C ve Command F'e bastım arkadaşlar sırasıyla. Arkasından da Command D'ye basarak bunu devam ettiriyorum. Aşağı doğru çoğaltmak istedim. Hepsini tekrar seçtim. Bu sefer ne yapıyorum? Alt tuşuna, Options tuşuna, PC kullanan arkadaşlarımız için de alt tuşuna basarak tekrar aşağı doğru çektim ve Command D ile tekrar devam ediyorum. Bu şekilde milyonlarca kez bunu çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci ipucumuza. Tabi bunları izlerken bir kalem kağıt alıp not almayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü unutabiliyorsunuz, aklınızdan çıkabiliyor. Tekrar tekrar geri dönüp videoya bakmaktansa bir not defteriniz olursa bunu çok daha rahat bir şekilde açıp görebilirsiniz. Şöyle yapıyorum. Yine çok önemli bir ipucu benim için. Sizlerin de çok rahat edeceğiniz bir ipucu arkadaşlar bu. Şöyle yaptım. Bunu elipse çevirdim. Şunu göstermek istiyorum size. Selection'ı seçtiğim zaman burada bize kılavuz çizgilerimizi veriyor. Yani yönlerini değiştirmemiz için, şeklimizi vermemiz için bize bazı çizgiler veriyor. Bu çizgileri bazı bilgisayarlarda, bazı mouse'larda sıkıntı oluyor ve tutamama durumumuz oluyor bunları. Bu sorunu nasıl çözüyoruz arkadaşlar?
Illustrator'ın genel ayarlarından Selection'a giriyoruz arkadaşlar. Selection'a girdiğimiz zaman burada Handle'ı görmüş olacaksınız. Şu anda bu seçili. İnce olan seçili. Kalın olanı seçeceksiniz ve size'ınızı da bir tık arttıracaksınız. Maksimumuza getirdiğinizde çok büyük olur. Küçük işlerinizde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ben 3. hizaya getiriyorum ve beni bu çok rahatlatıyor. OK dediğim anda gördüğünüz gibi arkadaşlar tutacağım yerler çok daha büyük oldu ve çok daha rahat bir şekilde artık çalışabileceğim bunlarla beraber. Bu ipucunu da kaçırmamanız için tekrar kalem kağıdınızı alıp not almanızı istiyorum arkadaşlar. Bir diğer konuya geleceğim şimdi. Diğer ipucumuza gelelim. Bu da ızgara arkadaşlar. Şimdi poster çalışmalarınızda, kartvizit çalışmalarınızda, çoğu çalışmalarınızda bazen hizalama sorunu yaşıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Cetvelinizi açıyorsunuz. Cetvelden hizalamalar yapıyorsunuz. Bunlar tabii ki mutlaka yapmanız gereken şeyler, fakat bunları cetvel kullanmadan çok daha pratik bir şekilde yapmanın yöntemini göstereceğim size. Alanımız seçili. Alanımız seçiliyken objeden Path'e geliyoruz. Buradan da Split'e geliyoruz arkadaşlar. Split'e geldik. Bize burada bir panel verdi. Kaça kaçmış pikselimiz? 1500'e 1500'müş. Ben dedim ki bu 1500'e 1500'ü bir kere böl. Ve tam ortasından bana bunu bir kere böldü. Dedim ki dikeyde de bir kere böl ve dikeyde de böldü. Burada biz bunu kaça kadar çıkartırsak poster çalışmamızda, Instagram paylaşım çalışmamızda, herhangi kartvizit çalışmamızda hizalı bir şekilde çalışmamızı istiyorsak bunu bu şekilde arttırarak devam ettirebiliyoruz. Mesela posterde parça parça bir şey yapmak istiyorsunuz. Bunu iki yöntemle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Birinci yöntemi şu. Ben daha çok bunu kullanıyorum. Bunu parçaladım. Hizalara ayırdım. OK dedim. Ve her bir parçayı eşit şekilde istediğim zaman istediğim yere çekip kullanabiliyorum. Bunun dışında farklı bir şekilde kullanmak istediniz diyelim. Kılavuz çizgilerini kullanmak istediniz. Bu sefer de ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bu seçiliyken, hizalarımız seçiliyken ters çevirdiniz ve 1 veya 2 pikseli fark etmez. Pikselinizi verdiniz ve bunu kilitlediniz arkadaşlar. O zaman da ne yaptınız? Kılavuz olarak kullanmış oluyorsunuz. Bu da çok pratik ve hayatınızı kolaylaştıracak ipuçlarından birisi olduğunu düşünüyorum. Bunu da not almayı unutmayın arkadaşlar. Ve geldik en önemli ipuçlarından birisine arkadaşlar. Benim çok sık kullandığım, eminim ki gördükten sonra sizin de çok çok sık kullanacağınız bir pratik bilgi. Şöyle yapıyorum. Hemen lafı uzatmadan göstermek istiyorum. Seçimimi yaptım. Bu yazı olur, küçük bir obje olur, herhangi bir çiziminiz olur, hiç fark etmez. Bu sorunu hepinizin yaşadığını biliyorum. Hemen gösteriyorum. Shift ve X'i kullanarak kontrol haline getirdim. Kontrol haline getirdikten sonra bunu 4 kontur yaptık diyelim. Bana bu kontur yeterli diyorum. Benim burada bunu bu şekilde görmem bana yeterli olacak diyorum. Ve diyorum ki bunu alıp şurada daha küçük kullanmak istiyorum bu kontürle. Ne yapıyorduk önceden arkadaşlar? Bu kontürle kullanmamız için bunu expand ediyorduk. Expand ettikten sonra küçüldüğünde herhangi bir sıkıntı yaşamıyorduk. Ama daha sonradan bu kontürle oynamak istiyorduk. Fakat kontürle oynayamadık. Çünkü neden? Bunu expand etmiş oluyorduk. Şimdi expand'dan geri aldım. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Ve bunu küçültüyorum. 4 kontürüm varken görmüş olduğunuz gibi darmadağın oldu arkadaşlar. Kontürler birbirine girmiş oldu. Bunun önüne geçmek için ne yapıyoruz? Çok önemli arkadaşlar burası. Kalem kağıdınızı alın. Notunuzu almayı mutlaka unutmayın. Seçiliyken veya seçiliyken herhangi bir şekilde yine Illustrator'ın genel ayarlarından ilk sayfamızı açtığımızda burada bizim karşımıza Scale diye bir yer geliyor arkadaşlar. Scale ve Strokes. Bunu seçili hale getiriyoruz ve okeyliyoruz. Daha sonra tekrar küçülteceğim, şimdi göreceğiz hep beraber bunu. Tekrar küçültmüş oldum. Biraz daha küçültelim hatta. Hatta biraz daha küçültelim. Ve yaklaşalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kontürden hiçbir şey kaybetmiyor. Ve bunu tekrar bir büyük hale kullanmak istiyorsam veya pikselini tekrar arttırmak veya düşürmek istiyorsam bunu her şekilde kullanabiliyorum. Yani kontürümüz bozulmadan küçültme ve büyütme işlemlerini yapıyorum. Ve geldik son ipucumuza arkadaşlar. Bunu bir önceki videomda ben göstermiştim fakat biraz hızlı geçtiğimi düşünen arkadaşlarımız var. Bunun için bunu ağır bir şekilde sadece bunu göstermek için tekrar hazırladım size. Alanımı seçtikten sonra Appearance bölümünde seçili olan rengime aşağıda New File diye bir kez tıkladığımda yeni bir file veriyor bana. Ve bu artık benim aşağıdaki alanımı bozdurmuyor. Bunu seçtikten sonra arkadaşlar geliyorum. Pattern vermek istiyorum değil mi? Pattern'e geldim. Dots'u seçtim ve pattern'imi arkadaşlar buradan verdim. Şimdi bazı patternler değişik oluyor. Bazılarında içindeki pattern değiştirmek istediği zaman yönün de komple değiştiğini söyleyen arkadaşlarımız var. Bunun çok pratik bir çözümü var arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Patternimiz seçili. Bunu değil de daha kalın bir pattern seçelim. Orada daha net göstermiş olacağım size. Dekoratif bir şey seçelim şuradan. Ne yapalım? Şöyle bir şey alalım. Dalgalarımız olsun. Ve ben istiyorum ki bu dalgalar yatayda dönsün fakat alanım dönmesin. Bunun için ne yapıyorum arkadaşlar? Obje bölümümden transform'a giriyorum ve rotate'i seçiyorum. Rotate'i seçtiğimde bakın 44'teymiş. Bunu tekrar 0 hale getiriyorum ben.
Her ikisi de açık oluyor arkadaşlar. Obje ve pattern ikisi de açık. Ne yapıyorum ben? Objenin dönmesini istemiyorum. Partnerin dönmesini istiyorum sadece. Sadece partner döndürmek için de ne yapıyorum? Partner seçiliyken sadece partnerinin alanını seçiyorum. Biraz daha yaklaşayım. Şöyle biraz daha net görmüş olacaksınız arkadaşlar bunu. Çok ince bir partner. Şöyle geldim ve sadece partnerinin dönmesini istiyorum, değil mi? Transform'u geldim. Rotate'i açtım. Sıfıra getiriyorum. Tekrar baştan görmeniz için. Transform objeyi kapatıyorum arkadaşlar. Yani objem dönmesin benim. Sadece içine koyduğum pattern dönsün istiyorum. Onun için objeyi tikini kaldırdıktan sonra pattern'i şöyle istediğim yöne çeviriyorum. Ve bakın görmüş olduğunuz gibi pattern istediğim eksene dönmüş oluyor ve herhangi bir şekilde objem bozulmamış oluyor arkadaşlar. Tabii ki tekrar bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bu videolardan birçok arkadaşımızın da faydalanmasını istiyorsanız sizler de bunu paylaşın. Bol bol paylaşalım ve herkes bu bilgilerden faydalansın istiyorum. Hoşça kalın.